Lütfen ve podyuma Eda'yı çağırıyorum.
Niye çok alkışladın Eda'yı bu kadar?
Sihirbaz geliyor ya.
Aa.
Esra'cığım.
Ah! I am Eda.
Sihirbazım ben, sihirbazım. Anlayamadım seni Esra.
Seni Esra'ya çevirecek.
Seni Esra'ya çevireceğim.
Abra kadabra.
Evet, bu da David Copperfield. <laughs>
Eda'cığım, konseptin nedir?
Hocam benim erkek arkadaşım sihirbaz kostümüyle. Ben de onun asistanıyım. Ee, Riva'da bir villaya gidiyoruz.
Evet.
Maskeli balo partisine gidiyoruz.
Hmm.
Asistanıysan o zaman bir şeyler öğrenmiştirsin umarım.
Evet hocam, birkaç tane bildiğim şeyler var.
Yani şöyle bir şey yok mu? Okus pokus, haftanın kolyesi çat boynunda.
Papyon var.
Onu bile başaramadım.
O kadar alamıyor yani.
Ben olsaydım kolyeyi şak diye takardım boynuma. Ama benim sana bir sürprizim var, bakalım beğenecek misin?
Yap o sihiri. Hadi yap o şovu.
Okus pokus. Hokus pokus gelsin diye.
Sersemlet.
Ah!
Ne geldi?
Ne geldi?
Ne?
Aa!
Ütüde ve katlamada çok iddialıymışsın.
Vallahi ben son ütücüyüm. Kalite kontrol benden geçer en başta.
Aa ben şok. <laughs> Gerçekten.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hocam ben ütü yapmayı
Ütü masasının başına
Ütü
bilmiyorum.
gel.
masasını
Şu gelene
Ay.
Ay yavrusu ilk defa çıktı yavrusu.
bakın.
Dur yapma korktum.
Gel buraya.
Ay çok tatlı. Dur ben de kediyi alayım.
Eda hayatında hiç ütü yapmamış değil miydi?
Ben e, bir kere ütü yapmaya çalıştım. Gömlek ütüledim. O da internetten e, videoyla iki buçuk saat sürdü. Boyun fıtığım var. Bütün sağ tarafım felçti.
Gerçekten mi ya?
Bir daha da denemedim.
Aa.
yani
Pes etmedin yani iki buçuk saat.
Hocam yani ütü çok zahmetli bir şey ya.
Hmm.
ben hayatımda ilk defa internet üzerinden ütü nasıl yapılır diye bir şey duyuyorum.
Şimdi şöyle ki annem benim çalıştığı için ütü yapmaya vakti yoktu. Yardımcı ablalar bana sürekli olarak gösteriyorlardı ama kolaya kaçıyordum. Evde yatılı yardımcım olduğu için hep onlar yapıyordu sağ olsunlar. Ben hiç öğrenemedim. Öyle kaldı.
Şimdi nasıl olacak? Ütüyü yaparım demişsin.
Gö
Demedim, yapamıyorum dedim asla.
Katlama yapıyorum.
Yapamıyorum dedi ayol.
Katlama yap o zaman.
Katlama çok güzel yaparım. Çamaşır çok güzel yıkarım.
Haydi bir katlamanı görelim o zaman.
Bir saniye, gömlek var mı burada? Gömlek ve pantolon istiyorum ben.
Ha siz öyle diyorsunuz. Kumaş pantolon diyorsunuz.
Ben de ütüde iddialıyım bu arada.
Mesela gömlek
Ha gömlek.
O zaman sen
nasıl ütülenir biliyor musun?
Hayır, asla bilmiyorum.
ütü yap, o da katlasın.
Yok Gülşah'cığım.
Nasıl bilmezsin ya? Sen annesin, çocuğun var senin ya.
Hocam eşofman giyiyorlar ya onlar artık gömlek giymiyorlar.
Hazır cevap. Herkes hazır cevap.
E o ütülenmiyor mu?
Ütülemiyorum. Askıyla asıyorum o böyle.
Ay çocuk buruş buruş mu gidiyor?
Ama hocam çamaşırdan çıktıktan sonra askıyla nemli bir şekilde asınca böyle ütülü gibi kalıyor.
Asla.
Eşofmanlar kalıyor hocam.
Hayır.
Ben çoraplarımı bile ütületirim.
Çünkü o makinede döndüğü için dalgalanmalar var. Bana yutturamazsın.
Bende de yok.
Hocam bilmiyorum.
Sen yapıyorsun mu ütü? Anlamadım. Ütü yapmayı bilmeyen jüri olur.
O da yapamıyor.
Ee, Gülşah'cığım bir denesin bakalım.
Ne yapamıyor?
Çünkü internet üzerinden ütü nasıl yaparı, yaparımı öğrenmiş.
O yapamıyor.
Öğrenemedim. İki buçuk saat.
Bir şey söyleyeceğim. Sen niye o maskenle oturuyorsun?
Nedense e, konseptime o kadar çok...
Masken de Türkçe bilmez yani. Pek havalı.
Ah, teşekkür.
Bir dakika, ben bu arada bir şey kaynadı. Sen ne dedin bakayım Yasemin?
Dedim ki Eda ütü yapmayı bilmiyor Gülşah.
Sen biliyor musun aşkım?
Neyi?
Ütüyü.
Ütüyü.
Hangi ütüyü?
Ütüyü.
<laughs> Nerede?
Yani en kötü lisedeyken bir saçını ütülemişsindir ya.
Ne?
Ben hiç, ben kımırcık.
Kımırcık ama.
Onun için bilmiyor çocuk.
Evet.
Sen bir dakika gel. Nasıl bilmiyorsun ütü yapmayı?
Şimdi ben bu cep patlarını sana deli gibi ütülerim kalıplarla beraber. O başka bir şey ama şu, bu işler bende yok. Ayrıca çorabımı bile ütülü giyerim, o ayrı konu.
Kim ütülüyor onu? Yardımcın tabii.
Evet.
E, be, çok sevdiğim bir hanım ablam var. Aşkım benim.
Her şeyi de benden bekliyorsunuz. Al bakalım.
Çıkarayım mı bunları mı?
Yok canım.
Yo, onunla beraber yap. Bence çok estetik görünecek.
Aşkım ütüleyemez.
Yapar yapar.
Okus pokus.
Bak herkes izliyor bizi.
Ay.
Eyvah.
Haydi bismillah.
Bence onu doğru yaptın.
Evet, bence de doğru.
Gidiyor mu? Oluyor mu?
Hı, şimdi doğru.
Bana göre de ilk önce kollar ütülenir.
Hayır arkadaşım.
Bana göre.
Ama kırışıyor sonra kollar ütülenir.
Sonra kolları ütüleyince buraları buruşuyor.
Başlangıç doğru mu hocam?
Ben ütülersem görürsün.
Canım. Önce,
Evet. Yaka.
önce yaka ütülenir.
Yakası, onu diyecektim tam var ya.
Tamam mı?
Wow. Aklımdan geçmişti bu.
Ben sana söyleyeyim.
Aslı hocam da önce yaka diye e,
Önce yaka
Ben en son yaparım.
önerdi.
Sonra
Sen son ütücü müsün?
Yaka.
kol tek çizgi olması lazım. Çift çizgi olursa sen başarısız bir ev kadınısındır.
Ütücüsü.
Tabii ben de bunu atölyede değil anacığımdan öğrenmiştim.
Anneciğim bana niye öğretmedin?
Gülşah'cığım sonra öbür kolunu ben ütüleyebilir miyim?
Nasıl hoşuna gidiyor şu an, yapısı var.
Ben bir tek neyi Allah git kendine başka gömlek al oradan ütüle. Allah Allah.
Çünkü ben de farklı bir sistemle ütülüyorum da.
Tamam git kendine başka bir gömlek al.
<laughs> Hadi ütü yapma günü başlasın.
Bak şimdi. Sonra manşetler.
Silkmek önemli.
Manşetleri ütülüyorsun.
Bir bütünü zor.
Böyle bir şey.
Tamam mı?
Yani ben hayatta beceremem. Bu başka bir meziyet.
Bak şu tek çizgi olmak durumunda.
Oldu hocam.
Serdar bunu kabul etmiyor.
Pantolonlarda da tek çizgi.
Ha, şimdi konuşma. Benim tek çizgili geliyor gömleklerim.
Bir saniye bir dakika onu anlatıyorum ama.
Dur dur. Anlat. O kabul etmiyor benim giysilerimde.
Ama onu anlatıyor. Ama anlatıyorum.
Tek çizgi benim için hani gömleklerde tek çizgi çok havalı bir durumdur. Yani çok jilet durması önemlidir. Ama bazı gömleklerimde de hiç çizgi istemem. Onun için onu da
Hangi tür gömleklerinde istemezsin?
mesela bunda olmaz. Bu gömlekte çizgi olması lazım. Senin giydiğin gömleklerde saten gömlekte olmaz tabii ki.
Saten gömleklerde mi istemiyorsunuz?
Ta, tabii ki.
Onun için de ama tabii ki herkesin evinde yoktur. Ben muhakkak ki ütü kolluğu vardır böyle atölyelerde. Ben evimde de var ondan. Onun için ben öyle onu kullanarak yapıyorum. Daha doğrusu evde tabii canım hatunam var. Hatunam hazırlıyor her şeyi. Şu çok önemli. Şurası bu patı. En son eğer ki bak bunda balenler var. Bu kravatlı bir gömlek. Bunu en son şu, bu zaten bunu yapmana ve ütüyü böyle basmanıza gerek yok. Çünkü bu zaten bu dikişi ona müsaade ediyor. Neyse ben uzun uzun bu gömleği ütülemeyeyim. Ha şurası çok önemli.
Sırt.
Onun için mesela şuradan göstereyim. Omuzunu da böyle ütüleyeceksiniz. Bak. Böyle.
Go mami go.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadar. Kumaş pantolonunu da neyle ütüleyeceksiniz? İncecik böyle tülbent, hani böyle bebeklerin böyle yüzüne böyle sararlar ya. Onu böyle hafif nemli yapacaksınız. Çünkü ütüyü basarsanız parlar.
Parlar.
Parlamaması için ben böyle hafif önce bir siliyorum. Babamın pantolonlarını çok ütülemiştim. Kocamın pantolonunu da ütülemiştim. Sonrakiler zaten onlar hiçbiri.
<laughs> Kuru temizleme.
Ki ne kuru temizli. Ay ne kuru... Adamların on bin bakımına kadar biliyorduk da neyse hiçbirini yapmadım. Evet öyle becerikli bir kadınım diyor ben. Ee, böyle hafif nemli bir bezle siliyorsunuz. Pantolonu üzerine de tülbenti geçiriyorsunuz. Pantolonu da öyle ütülüyorsunuz.
Hayatım,
Ama bence sen havludan falan başla. Mutfak bezi, havlu.
gömleği katla, katlamakta çok
Aa,
Ay bu
başarılıymış.
evet.
maskelerle ne kadar tatlı görünüyorsunuz bu
Buyur hayatım.
Çok korkunç gözüküyor bence.
konu.
Tatlı mı geliyor sana?
Yani şöyle o zaman.
Evet.
En iyi ütü yapan aranızda kimdir sizce kızlar?
Ben yapabiliyorum.
Ama bana yardım edebilir misiniz düğmelerini
Yok mu iddialı? Sen iddialı mısın?
E tabii ben öğrendi şimdi oradan.
bağlayabilmem için?
Hayır.
Çünkü tırnaklarımdan
Ben
Niye biraz önce çekildi
bağlayamıyorum.
Hadi yine şanslısın, bana
bakayım diyordu.
tek başıma yaşadığım için
yaptırıyorsun.
Ee, şöyle önce
üniversite
Tırnaklarımdan.
evet
okurken bayağı.
Erkek arkadaşın gömleğimi iliklese de ne yapacaksın?
tırnaklarımdan dolayı hocam o benim ütülerimi yapıyor.
Ne hoş.
Nasıl yani?
Ama neden ev işi erkekler yardımcı olabilirler?
Hayır hayatım, gömleğimi giydim, düğmelerimi ilikle diyebilir.
O benimkini ütülüyor, kendininkini de ilikliyor, ütülüyor. Hepsini o yapıyor.
Ama senin iliklemi istese, hayatım müsait değil ellerim.
Tırnaklarım hakikaten kolyelerim falan da takamıyorum.
Hayatım bende de bu tırnaklar var.
Haftanın final günü kolye takamıyorsan o zaman kolye vermeyiz biz de.
Ya gömleğe ihtiyaç yoktur ki evde. Benim bütün gömleklerim askıdadır.
Senin kol ihtiyacın yok.
O dinlemez zaten.
Ne işin var burada?
Bütün gömleklerim askıdadır.
Katla sen.
Ben katlayacağım şimdi.
Katla katla, kolye ihtiyacın
Öncelikli olarak
İhtiyaç yok ki.
yokmuş.
Kazaklarınızı, tişörtlerinizi katlayacaksın.
Öyle güzel bir mesaj da verdin.
asla kabul etmiyorum. Ben kolye...
E tırnaklarınla takamazsın kolyeni.
Ama şey e, kolyeyi hanımefendi takıyor zaten bize. Sonra ben onu asla çıkartmıyorum eve gidince.
Haydi tırnaklar, tırnaklar işe yaramıyor diye hemen araya Müge Hanım'ı soktun.
Tamam. Öncelikli olarak, evet. Öncelikli olarak güzelce ilikledik.
İstiyorsan katlayayım.
İlikledikten sonra şu şekilde yapacağız.
Evet.
Sen gömlekleri katlıyor musun?
Evet.
Ben hiç duymadım.
Hayır ama katlamamı rica ettiler.
Evet.
Hayır, ben iyi katlama
Ha.
Yani tişört, işte
yaparım demiş bugün.
Ha, anladım.
kazak, sweatshirt gibi şu şekilde.
Kazak, sweatshirt tamamdır da gömlek asılır.
Mesela eşin, eşin veya erkek arkadaşın seyahate gidiyor.
Evet bak güzel katladı.
Bavulumu hazırla hayatım diyor.
Bak güzel katladı bunu.
E o zaman ben bir katlayayım.
Abrakadabra.
Yani bir işi gerçekten hani iyi yapıyorum diyorsunuz ya.
Bugün Eda ütü yapmayı öğreniyor.
Gerçekten inanamıyorum size. Gerçekten <laughs> inanamıyorum.
Benimki de ama böyle yapınca öyle olmuştu.
Olmadı, bekle.
Böyle yapıyoruz, içine giriyor.
Olmadı. Olmaz. Bekle.
Adam sabahleyin bavul hazırlatıyorsa uçağı kaçırdı demektir. Eda onun hazırlayacaksa gömleklerini. Uzun, bu çok uzun sürer.
E, bak, önceden yapacak.
Şöyle yapıp çık.
Çıt değil hayatım.
Lütfen sonra bavula ceket nasıl konur onu da e, gösterir misin bize üzerindeki ceketle?
Ay evet, onu bilmek isterim. Benimkiler hep klişe.
Evet, bu da çok güzel oldu.
Oldu olacak araya bir mülaş kağıdı falan koyalım.
Keşke, keşke, keşke.
Balayında poşetle paketle yapalım istersen.
Hop. Çat çat.
Ben hiç böyle katlamadım ama çok güzel çıkar bavulumdan.
Ay. Nefis, şahane.
Evet.
Muht
On,
Güzel oldu.
müthiş.
bir çevir bakayım bana.
Arkadaşlar kim iyi katladı?
Pardon.
Siz.
Siz.
Kim katladı?
Ama benimki de böyle.
Herhalde sen Serdar.
Bir dakika Ser, Serdar'cığım bana bir gösterir misin? Bana bir döndürür müsün onu?
Bu mağaza işi yaptın sen.
Gel bir dakika.
Tabii ki harika.
Gel bir dakika. Hı.
Ben hangimiz diyor.
Gel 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 gel.
Herhalde sen bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor
Ama
Hayatım bir kere bir kere yamuk katlamışsın.
imalatını yapıyorsun.
hızlı bir şekilde yaptım.
Ben bir de onların hepsinin eşit aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Yani bütün hepsini dizdik ya, bu şekilde durması lazım. Biri böyle biri böyle olmaması gerek.
Evet, kitap gibi.
Al hayatım, al erkek arkadaşının valizine koyarsın.
Serdar'a biz burada bir bölüm açalım.
İyi
Teşekkür ederim hocam.
Nasıl aşkla yaptı gördün.
yolculuklar size. Zaten
Evet, ceketi de göster bize.
siyah beyaz çok şeker görünüyorsun. Bugün böyle bir balerin yönünü kullanıyorsun. Böyle bir estetik. Bir dönebilir misin? Hemen. Bir de dönebilir misin?
Ya sen bir dans etsene bize ya.
Evet.
Evet.
Yok mu bir müziğimiz?
Müzik alabilir miyiz?
Ben bu topuklarla asla dans edemem.
Çıkar. Tamam çıkar.
Çıkar.
Sana serbest dans şansı veriyorum.
Kızım sen balerin değil miydin?
Beni de sürüklüyorsun.
Bale yapacaktınız, yapacaktın burada.
Hocam birincisi etek var.
Ha.
Nasıl kaldırayım?
Çok teşekkür ederim. Çok tatlı görünüyorsun.
Teşekkürler.
Gizemli de görünüyorsun.
Teşekkürler.
Uuu. Yasemin'ciğim.
Em, ben beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Diktirdin bunu değil mi?
Diktirdim hocam.
Ee, sadece maskeni edindin.
Maske evet. Diğer her şey
Masken ve kafandaki bu taç e, ayrı birbiriyle.
Bu satın alındı.
Evet.
Bu da satın alındı. Ee, bu da satın alındı.
Papyonu.
Dikilmedi. Çünkü gü- dediniz ki dikilmesi çok zor. Denemeyin dediniz. Ben de satın aldım.
Şimdi aranızda birkaç kişi maskeli baloyla Halloween e, arasında bir yerlerde kalmış.
Bunlar dikildi.
Sen de onlardan birisin aslında.
Tülün cılız kalmış, daha zengin.
Cılız tülüm.
Ben e, böyle daha görkemli seviyorum bu tip şeylerde de.
Zengin olmuş.
Kötü müsün? Değilsin. Ama demin Yasemin'in söylediğinde aranızda birkaç kişi bir böyle kavram kargaşası, ikisini birleştirmişler. Normalde Cadılar Bayramı kıyafeti ama maskeyi takınca maskeli balo kıyafeti haline gelmiş diyorum. Bu kadar.
Peki hocam.
Bitmiştir.
Pekala, senin puanlarını da not ettik. Öyleyse seni yerine alıyoruz Eda'cığım.